Maç önünde söyledik yani. Ferençvaroş gol atar dedik.
Doğru. Hem de
Fenerbahçe'nin daha fazla gol atması lazım dedik. Maç bir bir bitti. İlk gol onlar attı. E bahsettiğimiz oyuncu attı. Maç önü Ferencvaros'la ilgili ne söylediysek maçın içinde o takımı izledik.
Evet.
İlk yarıda hatta kırk ile kırk beşinci dakikada Yusuf'un ki altı pastan bir tane bomboş Yusuf.
O aynen.
Hani Ferencvaros'taki Yusuf.
Evet, Yusuf. <chuckles>
Direğe çarptı, avut oldu. Bomboş kaleydi. Allah'tan kötü vurdu. Diğerini çok iyi aldı ceza sahası içinde uzak köşeye vurdu. Direkten döndü.
Direkten döndü.
Ee, ilk yarı yani onlar önde kapatsa neden kapattı denilmeyecek. Fenerbahçe'nin çok net pozisyon üretmediği ama ortalar kesti. Ceza sahası dışından çok şutlar attı ama çok da top kaybetti. Hmm. Talisca şimdi eşittir gol, eşittir skor görevini yaptı ki beklenmedik ayağıyla, sağ ayağıyla Nene'nin indirdiği topta golü attı. Ama onun dışında Talisca'nın kaptırdığı toplar bilmiyorum kaç tane. Bu kadar top kaybı olmaz.
Bakacağız.
Semedo mecburiyetten bir orta sahaya geçti. Alvarez stopere e, geçti.
Geçti.
O bölümde Semedo da top kayıplarıyla başladı. Oyunda olduğu sürece Asensio gerçekten yine oyun aklı liderliğini gösterdi. En-Nesyri, bildiğimiz En-Nesyri, <laughs> kötü anlamda istikrarı devam. Ne topla koşarken heyecanlandırdı, ne dripling yaparken heyecanlandırdı. Hadi en iyi yaptığın işi yap.
Evet.
Altı pasta dakika, dakika elli yedi.
elli yedi. elli yedi.
Korner, altı pasta bomboş avuta vurdu.
Bomboş.
Bari onu at, sana da eşittir gol yazalım yanına. Fenerbahçe ikinci yarı maçı kazanabilirdi. Uzatmalarda enteresan pozisyonlar oldu Semedo'yla Skriniar'ın. Bir ara acaba Semedo'nun pozisyonunda var çağırır mı çağırmaz mı dedik. Çağır, e, oyuncuları çağırıp bir şey olmadığını söyledi. Duran, abi ne gerek var abi?
Evet abi.
Ya Duran, şimdi sert vurdun vurmadın değil, o kozu niye veriyorsun? Avrupa Ligi'nde verirler abi kafayla müdahale edersen kırmızıyı. Belki direkt kırmızıdan iki üç maç yoksun, Avrupa Ligi'ni kapattın.
Yani iki, en az iki maç eğer bunu bir disiplin dışı bir, yani ki öyle yorumlayabilirler. İkiden fazla da alabilir yani, ben söyleyeyim sana.
Yani şimdi, şimdi bak Duran'ın arkası dönük dönmesi, servisleri attığı birbirinden güzel klas goller var.
Sportmenliğe aykırı bir hareketten kırmızı kart gördü.
Ama Duran'ın bu huyunu da bahsettik.
Evet, evet.
Enteresan sarılar görüyor.
Aynen.
Çabuk provoke oluyor. Kırmızı yiyebilir dedik. Bugünkü yaptığı hareket. Bir dur orada yükleniyorsun. on bir on bir devam et. Ne gerek var orada bir top kaptırsan on bir on belki gol yiyeceksin, yenileceksin. Hadi onu geçtim. Rakip oyunculara iyicene malzeme veriyorsun. Sahanın içinde seni dürtükleyecekler, kavga edeceksin.
Tabii, evet.
Şimdi derbi.
Hı hı.
Büyük ihtimal on bir oynayacak. En-Nesyri yedek.
Hı hı.
Bugünkü En-Nesyri oynamaz.
Tamam.
Bugünkü Talisca da oynamayacak. doksan dakikayı tamamladı.
Muhtemelen, evet.
Orta saha Alvarez, İsmail, Asensio olacak. Büyük ihtimal. Belki Fred İsmail Asensio, bilemeyiz duruma göre. Ee, Hani sen böyle bir maçta niye takımını eksik bırakırsın? Bu arada da girip etkisiz oldu. Nene girip etkili oldu. Asisti yaptı. Levent'in oyuna girip konsantrasyonlu mücadelesini beğendim ki atılan golde ortayı kesen de Levent.
Ortayı ya.
Öncesinde Fenerbahçe sete çok iyi yerleşti. Güzel pas trafiği oldu. Levent kesti, Nene indirdi, Talisca golü attı. Onun dışında ceza sahası dışından sol ayağıyla Nene'nin bir şutu direkte <laughs> patladı. Hani maçta üç tane direk var.
Direği kırıyordu ya. <laughs>
Kaçan net pozisyonlar var iki takım adına. Yusuf'un altı pasta direğe vurdu. En-Nesyri'nin altı pasta bomboş kaleye avuta vurdu. Esasında ikinci yarı iyiydi. İlk yarı bir ara esner gibi oldum. Çok top kayıpları, ağır bir tempo olunca ama ikinci yarı bir açıldık.
Çok yavaştı.
Maçın sonları daha da heyecanlı oldu. Ama bu Fenerbahçe'nin evet eksikleri vardı, cezaları vardı, sakatlıkları vardı.
Bir maç seyrettik. Fenerbahçe'nin çok çok rahat kazanabileceği bir maçta bir birlik beraberlikle ayrılıyor Fenerbahçe. Bugünkü puan durumuyla, canlı puan durumuyla on beşinci sırada. Ee, rakibini yakalama, altına alma şansı da vardı. Ee, bence e, epey de üstün oynadı bir maçtı aslında. Bölüm bölüm Fenerbahçe'nin e, gerçekten topla ciddi baskı yapabildiğini gördük. Bölüm bölüm e, kaleye rahat gidebildiğini gördük ama kale önünde biraz beceri problemi vardı. Epeyce gol fırsatı oluştu. Gol beklentisinin epey yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Fenerbahçe'nin çok sayıda teşebbüsü var. Bazıları zorlama vuruşlar ama bazıları gerçekten olabilecek vuruşlar. Bir de direkten dönen top var. Ama maçı toparlayacak olursak ilk devre e, Fenerbahçe'nin belirgin bir üstünlüğüne rağmen sıfır sıfır. İkinci devre, tabii Fenerbahçe yavaş oynuyor. Belli bazı oyuncular sebebiyle yavaş oynuyor. E, bunu biraz sonra açarız. İkinci yarıya Ferençvaroş daha iyi başlıyor, daha etkili başlıyor, daha e, topa sahip olarak başlıyor. Hemen arkasından hoca üç oyuncu değişikliği yapıyor. İşte Jhon Duran çıkıyor, e, Kerem çıkıyor, Asensio çıkıyor. Yerlerine giren oyuncular var. E, zaten kadro eksik, epeyce eksik var.
Nene, Levent Mercan, Jhon Duran.
Değişikliklerden evet. E, sonra da e, çok beklenen bir gol Ferençvaroş adına. Onların beklediği şey nedir? İçe kavisli bir orta ve gollerinin üç, her attığı üç golden bir tanesini kafayla atan Varga'nın topla buluşturulması. Ön direkte vuruyor. Orayı Skriniar savunamıyor. İki kişinin arasında tost yapıyorlar. Ee, çıkmasına engel oluyorlar. Ee, Ederson kaleden çıkmalı mı o topa? O bir tartışma konusu. Hayır. Orada kalede kalmalı. Yani beş kişinin üstüne çıkmanın hiç manası yok. Kaleyi boşaltmanın manası yok. Bu bir kısa korner aslında. Yani birinci posta gelmiş bir korner. Oradaki serbest defans oyuncusu temizleyecek ya da Skriniar çıkacak, vuracak.
Dolayısıyla bir sıfır Fenerbahçe geriye düşüyor. Tekrar santra oluyor. O santranın dönüşünde Fenerbahçe bu sefer iyi başlıyor. Şahane bir gol. Dünya kadar pas, tiki taka, Levent'in yüksek ortası, yüksek topu, Nene'nin indirdiği top, Talisca'nın e, güzel vuruşuyla Fenerbahçe bir bire getiriyor. Ondan sonra da gol fırsatları buldu. Nene'nin direkten dönen çok güzel bir şutu vardı. Ceza sahasının üstünden. Üst direkten geri geldi. Kazanabilirdi Fenerbahçe. Kazanamadı. Üst Jhon Duran atıldı. Fenerbahçe'nin eksiği, gediği ne var ne yok her şeyin çok ortaya çıktığı bir maç oynadı aslında. Hayırlı bir maçtır bir taraftan. İki puan kayıptır ama neye ihtiyacı olduğu belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Onu ilerleyen bölümde konuşuruz. Ee, kazanabileceği bir maçtan bir puanla ayrılması üzücü. Sakatlık çıkmaması sevindirici.
Domenico Tedesco'nun çok ciddi oyuncu değişiklikten sonra takımı çorbaya çevirme hatasına rağmen ee, çıkan on bir dışında ve giren üç kişi dışında doğru düzgün yani ciddi orta saha, özellikle orta merkez eksikliklerine rağmen ee, En-Nesyri'ye rağmen ve Jhon Duran'a rağmen bir puan iyidir. Yaklaşık bir, bir haftadır filan şey dönüştü. Ya santrifor almayalım. Jhon Duran'ı bir bekleyelim bakalım oluyor mu? Hani iyi gibi gözüküyor. Jhon Duran olsun. Ee, Nesyri'yi de zaten satamıyoruz devre arasında. Ee, sene sonu Jhon Duran zaten gidecek. Hani a, a, takımına. Biz acaba e, sene sonuna mı bıraksak? sekiz numara bir orta saha oyuncusu alalım. Bir de stoper alıp kapatalım. Stoper alma. Kesinlikle santrafor al. Kesinlikle yani. Bugün bir kere daha belli oldu. Bu Jhon Duran'la ve Nesyri ile ömür geçmez. Bu çocuk e, arkadan bunu tahrik eden her maçta atılır. Ben bunu sene başında Feyenoord maçlarından sonra da söylemiştim. Zaten daha toy. Rakiple oynamayı da falan bilmiyor yani. Git gerekirse Benzema'yı Benzema'yı al. Yani otuz sekiz yaşında. Efendim ne bileyim bir tane böyle hani çok ya da birinci sınıf bir santrafor olmasına da gerek yok yani. Bildiğin santrafor oynamayı bilen bir tane oyuncu al. Ama bir tane santrafor al. Sene sonu Jhon Duran gittiğinde Nesyri de sene sonu ne yaparsın? Fas milli tak şeye gidiyor Dünya Kupası'na. Öyle böyle birine satarsın Nesyri'yi. Nesyri'yi sat. İki sant şimdi devre arasında aldığını ikinci santrafor yap. Bir kere bu kesin ve net bir gerçek olarak Ortaya çıktı.
Maçın başında konuştuğumuz gibi, maç öncesi konuştuğumuz gibi, daha doğrusu bütün Fenerbahçelilerin de taraftarların da konuştuğu gibi, aman abi bir sakatlık olmasın, bir kaza bela olmasın, derbiye en güçlü, en sağlam halimizde çıkalım, fazla yorulmadan ve Allah korusun sakatlık vermeden diye. Bakış böyleydi maça. Ama bu arada kadro kalitesi de Fenerbahçe'nin bu kadar sakatı, cezalı olmasına rağmen yüksek olduğunu, eldeki kadronun da Ferencvaros'u yenme ihtimalinin bayağı yüksek olduğunu da söylüyorduk.
Fenerbahçe'nin kadrosu ve Ferençvaroş e, taktiksel anlayışına, dizilişine baktığımız zaman bu maç sıfır sıfır olmaması lazım.
Evet. Evet. Gol vaat ediyor aslında.
Şimdi aslında kadro ve Ferencvaros'un oyun şekli.
Oyun planı.
Onlar üç dört bir iki oynuyor. Yani üç üç forvetli oynuyorlar aslında. Kenar bekleri de gönderip yani üç dört bir iki oynamak çok risklidir. Fakat çok alışkanlıkları var bunların. Uzun zamandır birlikte ezberleri var.
Ezberleri var.
O yüzden de mesela ilginçtir. Kaf-, e, kafalarda Fenerbahçe'nin birinci sırada lig var. Pazartesi özellikle de Galatasaray maçı olduğu için ki bugün pazartesi herhangi bir Anadolu, Anadolu takımıyla oynasaydın seyircinin durumu da farklı olabilirdi. E, rakip tam tersi. Yıllardır Macaristan'da şampiyon oluyorum diyor.
Zaten.
Burada bari on puanım var. Burada iddialı olayım. İlk sekize bir kendimi atayım diye düşünüyor. Çok uzun yıllardır şampiyon oluyorlar zaten. Orada Macaristan'dan Şampiyonlar Ligi'nin takımı yok herhalde değil mi? Var mı?
İşte eleme, eleme oynuyorlar. Elemeden bu tarafa geliyorlar.
Evet. Ama böyle ne oynamasını bilen bir takım ama ortalama bir takım. Öyle acayip bir takım falan değil. Yani Fenerbahçe'nin yenebileceği bir takım. İlk yarıda Fenerbahçe'nin duran top dışında pozisyonu yok. Rakibin akan oyunda iki tane pozisyonu var.
İki direk var hatta.
Biri direğe çarpıp zoru başardı.
Çıktı, biri döndü. Evet.
Bir tanesi de aynı Pilsen gibi orada sağ ayağının içinde uzak köşeye kesmişti. Uzanamayacağı köşeye Ederson'un. Burada da bu kez sağına kestiler. Sol ayağıyla. Bu da dönüş yaptı. Bu tabii bunlardan ilk yarı sonunda dersler nasıl çıkarılacak? Hoca mutlaka analizini yaptı ve erkenden oyuncu ısıtmaya başladı. Nasıl Rize maçından önce plan yaptıysa bu plan dahilinde olan bir maç bu.
Üç maçlık planın ikincisi.
Kadroda. İkincisinin ilk yarısı bitti. Şimdi kenarda gördüklerimizi söylüyoruz. Jhon Duran'la şeyi gördük sadece.
Nene'yi.
Ee, Nene'yi gördük. Kimi çıkaracaksa e, Galatasaray maçında oynayacak.
Öyle bakmak lazım.
Eğer o ikisi girecek. Yani bundan sonra oyundan kim çıkacaksa o, o, o oyuncular çıkan ilk oyuncular Galatasaray maçında oynayacaktır.
Duran'la Nene için de bunu söyleyebilir miyiz? Bugün ilk on bir başlamadıkları için.
Onun baştan sona konuşuyor. Orada biraz kafam karışık. Ee, hocanın kafası e, birkaç yerde takılı olduğunu düşünüyorum. Savunma falan kafasında belli, orta saha belli iki tanesi de. Önde sağda ve orta sahada bir kafası gidiyor geliyor bence. Hocayla <laughs> yani onu e, hissedebiliyorum.
Hissedebiliyorsun.
En azından Rize'den şimdiye kadar süreç onu gösteriyor.
Ama kaçıncı dakika değişiklik yapacak? Mutlaka bunun hesabını yapmıştır skordan bağımsız. O, hani diyor ya benim Galatasaray maçını sormayın falan diyor ya, o söylemesi gerek.
Tabii. Basına <laughs> söylenen şey.
Evet. Yoksa o Galatasaray maçının planlamasını yapmış. Çıkardığı on birle, Rize'de çıkardığı on birle değişikliklerle her şeyi yapmış durumda. O yüzden de U E F A'da Levent'i yazmış olmasına rağmen oynatmaması, sen hazırlan Sané'ye karşı mesajı.
Sanki evet.
Onu demek istedim biraz önce. İkinci yarı şimdi bu kadro, Ferencvaros'un ve Fenerbahçe'nin bu yapısı aslında bu maçtan gol vaat, gol pozisyonu vaatleri var ama gol pozisyonu da fazla yok. E, fakat nasıl Fenerbahçe'nin duran top gerçekten etkili kullanıyor ve birkaç tane de pozisyon buldu El Nesri ile falan özellikle. Bir tek orta sahada iki tane sekizi Asensio ve Talisca olduğu için çok rahat oraya çıkıp gelebiliyorlar.
Asensio Talisca.
Son pasları iyi yapamadıkları halde de etkili olmaya çalışıyor özellikle son bölümde. O yüzden orta sahada oynayabilecek oyuncu var mı kenarda bakalım Fenerbahçe'de. Bu oyunculardan bir tanesini dinlendirebilir ki Sebastian Szymański kadroda ama zor gözüküyor. İşin tuhaf tarafı da orta sahada oynayabilecek oyuncu yok burada.
Yani Levent'i mi kullanabilir sadece acaba sekiz? Hani Levent'i belki e, çok yani
Yani Levent'te tavşandan şapkan şapkadan tavşan çıkarmak gibi bir şey olur. Yani Levent'ler, Semedo'lar falan orta saha değil yani. O yüzden mecburiyetten e, evet Mourinho bir kere oynatmıştı ama o orta saha oyuncusu değil.
bir kere oynatmıştı.
Yani kötü yakalandı bu kez de gerçekten şeyde. Hem Fred veya İsmail'den biri olsaydı daha iyi olurdu.
Bir oyuncu daha olsaydı